İktidar vaat edebiliyor musunuz Sayın Kılıçdaroğlu?
Her siyasal parti elbette ki iktidar vaat etmek zorundadır. Biz bunu vaat etmek ve bunun gereğini yapmak zorundayız. Buna hazırlık yaparken nasıl çalışacağız? Bir, halkın sorunlarını çözmeye yönelik projeleri halkın önüne koyacağız. İki, o projelerin inandırıcılığını ortaya koyacağız. Üç, sadece halkın önüne bu projeleri koymak değil, onu Anadolu'nun her tarafını gezerek anlatmak zorundayız. Dört, kadın kollarını ve gençlik kollarını projelerimizi anlatma konusunda kendimiz eğitmek ve alana öyle göndermek zorundayız. Milletvekillerimizin bu çerçevede çalışması ve kendi bölgelerinde bu projeleri anlatması gerekiyor. Bir de ayrıca bizim bir başka temel sorunumuz daha var. Biz Doğu ve Güneydoğu'da oyumuzun az olduğunu biliyoruz. Buralara özel bir çaba, özel bir atak harcamak, göstermek zorundayız. Bunun için de mücadele edeceğiz. Yani dolayısıyla elbette ki iktidar vaat edeceğiz.